Dostluk karşımızdakini hatasız bir melek gibi görmek değil, onun kusurlarını bilip yine de bağrına basabilmektir. İnsan beşerdir, şaşar. Eğer dostumuzda sürekli bir eksik ararsak yalnızlığa mahkum kalırız. Muhabbet açıkları yakalamak için değil, açıkları örtmek için vardır. Kusursuz dost arayanın sonu dostsuz kalmaktır. İşte bu konuda Hazreti Mevlana der ki, ayıpsız dost arayan dostsuz kalır. Rabbim bize dostlarımızın kusurlarını örtecek bir gönül genişliği ver. Bizi ayıpları arayanlardan değil, dostluğun şifasıyla birbirini onaranlardan eyle. Bizi dostsuz, yoldaşsız ve gönülsüz bırakma. Amin.